Diyarbakır'da kaybolduktan on dokuz gün sonra cesedi dere yatağında bulunan Narin Güran olayında önemli bir gelişme yaşandı. İtirafçı Nevzat Bahtiyar cezaevinden çıkarılarak adliyeye getirildi ve olayla ilgili her şeyi itiraf edeceğini söyledi. Bahtiyar amca Salim'in Narin'in annesiyle ilişkisini gören küçük kızı öldürdüğünü ve cesedi kendisine verdiğini iddia etti. Tutuklanıp T tipi kapalı ceza infaz kurumuna gönderilen itirafçı Nevzat Bahtiyar vicdan azabı çektiğini belirterek bildiği her şeyi samimi olarak anlatacağını dair dilekçe verdi. Bahtiyar dün gece sıkı güvenlik önlemleri altında gizlice adliyeye getirildi. dört saat sorgulanan Nevzat Bahtiyar amca Salim'in Narin'in annesi olan Yüksel ile cinsel ilişki yaşadığını, bunu gören küçük kızın Salim'in boğarak öldürdüğünü söyledi. Bazı olayların olayın sıcaklığı ve Salim'in tehditlerinden dolayı farklı anlattım. Buna açıklık getirmek istiyorum. Kızın boğulduğu yirmi bir Ağustos günü saat on beş sıfır sekizde Salim Güran'ı su mesele yüzünden aradım. Salim de beni ağabeyi Arif'in evinin bulunduğu tepeden seslenerek yanına çağırdı. Birlikte Salim ile Arif'in evine girdik. Bir oda hariç tüm odaların kapıları kapalıydı. Evin içinde anne Yüksel ile Enes Eren ve Muhammed Güran dahil hiç kimseyi görmedim. Herhangi bir sesi duymadığım için odalarda olup olmadıklarını da bilmiyorum. Salim beni solda bulunan odalardan birine götürdüğünde Narin'e yerde hareketsiz yatar vaziyette olduğunu gördüm. Hatırladığım kadarıyla Narin'in ağzından köpük şeklinde bir sıvı vardı. Salim bana Yüksel'le birlikte olduğumuzu kız gördüğü için bunu bu kızı öldürdüm. Artık sen de benim suç ortağımsın. Bu olaya tanık olduğun için bu cesedi yok edeceksin. Yoksa senin oğlunu gittiği futbol okulunda aldırır kafasına sıktırırım. Bunu yok et ve sonrasında sana iki yüz bin T L vereceğim dedi ni ifade etti. Olay tamamen bu şekilde yaşandı. Ancak ben Narin'i kesinlikle öldürmedim. Sadece Salim'in cesedi bana teslim etmesi nedeniyle eğer tutmaz deresine bıraktım ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.